Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Emine ve Ayşegül'e çok güzel oyuncak seti aldık. Arkadaşlar şöyle bir bebeğimiz var. Bu Melisa'nın güzel evi. Arkadaşlar şöyle gelinliği var.
Elbi...
Şöyle güzel bir kostümü var.
Evet anne.
Anne elbisesi de var.
Şu üç tane de şurada elbisesi var.
Evet anne, iki tane.
Evet, bir tane giymiş arkadaşlar.
Böyle arkadaşlar çizmesi var, tarağı var, çantası var, büyük çantası var.
Anne ayakkabısı da var burada.
Hayır, o valiz. Valiz.
Evet, valizi mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, Emine'ninki de Emine'nin de elbisesi aynı renk çünkü.
Anne artık açabilir miyim? Sadece bir tane tarak farklı.
Ha, evet, yani senin tarağın yeşil.
Benimkinde sarıyla pembe var.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu oyuncağımızı açıyoruz ve bebeğimizin üstünü değiştiriyoruz.
Anne. Anne artık açacağım.
Ben bunu...
Aç bakalım.
Yoksa
Tamam.
Anne ben bunu giydireceğim.
e nereden açılıyor?
Tamam.
Ben çıldıracağım.
Buradan açılıyor bence.
Anlayamıyorum.
Açıyorsun kızım şuradan.
Allah'ım çok şükür.
Arkadan.
Şöyle bandını açıyoruz. Buralarda bandı var.
Ya ben çok mutlu oldum arkadaşlar. Nasıl söyleyebilirim bilirim bilemem şu an. Ama ilk önce annem e, dedi ki e, Emine sana bir sürprizim var dedim.
Anne bunu da çıkarttım.
Annem ne sürprizi? Annem gösterdi bana. Şimdi videosunu çekeceğiz. Çekiyorum.
Evet arkadaşlar, bu ara biraz rahatsızdık.
Ben de çıkarttım.
Uzun zamandır videolarımıza ara vermiştik. Ee, şu anda
Ya bana da bir yardım etsin.
yeni video, artık oyuncak açılımı videoları çekmeye yeniden başladık.
Yoksa kartonu yırt. Ya ben niye bu kadar şey diyorum?
Açtık. Tut. Şunu, şu, şu evi tamam mı?
Allah'ım sana şükür.
Bunu yırtmamamız lazım.
Anne bu çantamı valizimi.
Ya Rabbim. Bin tane bant var.
Evet tamam, dur çıkaralım.
Aman Allah.
Evet arkadaşlar, bu e, kartondan yapılmış ev. Bebeğimizin evi. Arkadaşlar şurada bakın masa resmi var. Görmüş olduğunuz gibi. Böyle şekilde.
Ya açıl artık.
Bu da kıyafeti.
Anne açılmıyor bu, bak beni öldürecek.
Ha, bak kabarık yapmak için altına karton koymuşlar böyle. Elbisemizi arkadaşlar değiştireceğiz. Sevimli ve güzel bebekler, süper yeni elbiseler, daha neler neler. Haydi gel sen de oyna.
Allah'ım.
Güzel elbiselerim, yeni aksesuarlarım, hala ne bekliyorsun? Biraz da.
Allah ben çıldırdım anne.
Kızım biraz sakin ol, buradan açacaksın.
E, oraları bitirdim, şu köşeleri.
Biz orayı açmadık ki. Burayı bir aç. Şuraları bir aç.
Çantasını bak.
Evet, çok kolaymış. Abi
Çek şunu, şunu çek. Sen tersinden mi açıyorsun? Ha? Çıktı. Tut şimdi.
Ay canım benim.
Şöyle itekleyelim bunları. <laughs> Sonra toparlarız.
Bırak bir dakika.
Tamam kızım, sakin ol. Arkadaşlar şunu da alalım buradan.
Anne.
Evet arkadaşlar şimdi ver.
Ortalık baktı ama.
Ne yapalım?
Ama
Şimdi arkadaşlar şu bebeğimizi buradan arkadan şöyle yapacağız.
lastik var. Aa, ciddi misin?
Yani çıkar mecburen kartonu yırtmadan çıkaralım dedik ama. Evet çıktı işte bu kadar. Alttan şunu da çıkaralım.
Çıldırmak üzereyim, çıldırmak.
Şöyle.
Ama ben makas.
Bakın arkadaşlar. Şimdi saçını tara bence.
Hadi. Ay çantası bile var.
Tamam şöyle.
Anne beni bekle.
Saçlarını tarıyoruz. <laughs> Arkadaşlar iki tane tarağı var. Biri pembe, biri yeşil. Bakın.
Hayır sarı anne.
Ha sarı. Emine'ninki yeşildi. Şöyle bebeğin saçlarını tarıyorsun.
Anne.
Tamam. Bu da çizmesi arkadaşlar.
Yalnız birisi bana yardım edebilir mi?
Anne çizmesini giydireyim mi?
Şimdi çizmesini çizmesi bu elbiselerle bence kızım.
Ha.
Üstünü değiştirmek istersen değiştir.
Değiştireceğim.
Nasıl değiştireceksin? Şuradan kollarını çıkar. Elbisesini.
Çorap.
Emine sen çok ortamı telaşlandırıyorsun bak.
E ben ne yapabilirim?
Nasıl ne yapabilirim?
Ne yapar?
Hı.
Allah. Ayak, ayak, ayak. Çıktı ayakkabı.
Hı.
Şu koltuklar.
Ayşegül bu da bak minik çantası.
Evet.
Çıkmıyor. Hı. Çıktı.
Kalbimin ince gülü,
Minik çantası arkadaşlar bakın.
Anne valiz yok.
gönlümün ince gülü.
Böyle arkadaşlar. Çizmesini mi giydirdin? Elbisesini değiştirecektin. Değişmedin mi?
Kısa kaydım anne.
Ha?
Kısa mı?
Yok.
Anne bunu yapıştırmışlar.
Elbisesini değiştir tamam mı? Evet yapıştırmışlar. Arkadaşlar elbisesi de iki tanesi ama aynı renk. Bir tanesi pembe. Ayşegül'ünki de öyle arkadaşlar. Ee, bu bebeğin bir de mavi renk elbiseli olanı vardı ama biz ikisi kavga eder diye ikisini pembe aldık. O yüzden ikisinin de oyuncakları aynı renk oldu.
Bak bunu çıldırtma,
Şu anne.
Çünkü farklı farklı renk alınca o benim diyor, o benim diyor.
çıldırtma.
Bu sefer arada ben kalıyorum. Tamam arkadaşlar bebeğimiz böyle.
Anne ben çıldırmak üzereyim.
Güzel mi arkadaşlar?
Evet.
Ne istiyorsun?
Çıkmıyor bu.
Nasıl çıkmıyor yavrum? Sen çıkaramıyorsun.
Vallahi çıkmıyor.
Al.
O değil şu.
O çıkmıyor zaten. Bizimki de çıkmadı.
Çıkacak çünkü bu ayakkabının şeyi. Bak yanda da gülü var.
Hmm. Yapıştırırken şey yapmış. Çıktı ama.
Allah gitme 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 ne olur gitme. Ne olur. Ne olur. Ne olur.
Diğer botları da var.
Al.
Tek anne.
Ayşegül saçını tarıyor. Hadi biriniz kıyafetini değiştirin bebeklerinizi.
Ama çıkmıyor.
Çıkar, nasıl çıkmıyor? Bir yardım edeyim arkadaşlar.
Kalbim.
Arkadaşlar Melisa bebeğimizin elbisesini değiştirdik. Mavi elbise giydirdik.
Anne biz istediğimiz.
Şimdi ayakkabısını da değiştir. Şu ayakkabıyı giydir bakalım.
Bak küçücük giydirmek.
Sen şunu bir giydir kızım. Onu giymişti az önce. Giydir. Al.
Ah.
Hı.
Kalbimin çekili.
Anne bunun diğer o küçük botu.
Bilmiyorum. Buluruz onu sonra. Sen şimdi giydir.
Kayboldu. Anneanne
Ayakkabılarını. Onu da giydir. Giydir bakalım.
Allah kırıldı. Bakın benimkiler kırılmadı. Anne sen bunu.
Böyle arkadaşlar. Tam pembe tarayla saçını da tara bakalım.
Anne benimkini gösterme, üstünü değiştireceğim.
Evet, değiştir. Sen ne giydireceksin?
Şu hmm, mavi giydireceğim.
Ayşegül de mavi giydirmiş.
Bak gösterme.
Evet arkadaşlar, bebeğimizin ilk kıyafeti buydu. Ayşegül'le Emine sıkıldıkça kıyafetlerini değiştirirler arkadaşlar.
Ay çıkmıyor.
Bugünkü videomuz da bu kadardı. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi, bizlere like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.